Şimdi izole çıkış nedir varyakta? O konuya bir gelelim. Yine varyak sembolümü çiziyorum. Bu arada videoları kendim de seyrederken fark ettim. Şematik şematik diyorum. Şematik diye bir şey yok. Öyle bir kelime yok. Şema. Devre şeması. Yani bu işte ağzımıza alışmış. Kusura bakmayın. Faz, nötr, 220 girdik. Şimdi dedik ki yani nötr ortak. Şimdi burada fazın nötrün yerini değiştirirseniz de bu varyak aynı şekilde çalışmaya devam edecek. Yani önemli olan o ilk videolarda anlatmıştım. Yani içeriden alınan bir uç vardı veya işte baş uç, son uç. Onların yerinin değişmesi durumunda bir şeyler değişebilir ama fazın nötrün yer değiştirmesi çok bir şey değiştirmeyecek şu andaki kullanımınız için. Ama fazı fazı nötrü nötre bağlayın. Şimdi şu şekilde bir varyaktan çıkış 0 ile 220 arasında çıkış aldık. Buraya biz bir tane daha trafo bağlıyoruz. Bu trafomuz da birebir oluyor. Birebir trafo ne demek biliyorsunuz. Yani 220 giren, 220 çıkan bir trafo veya 100 giren, 100 çıkan veya 1 giren, 1 çıkan birebir bir trafo. Biz burada 220'ye 220 bir trafo kullanıyoruz ama şebekemiz 230 olduğu için bu 230 da olabilir. Yani buna takılmayalım. 220'ye 220 bir trafo koyduk. Şimdi bakın şu anda varyakla çıkış arası izole olmuş oldu. İzole bir çıkış elde ettik. Yani bu ne için gereklidir? Çok uzun bir konu. Gerekli bir şeydir bu. Çoğu uygulamada mecbursunuz izole kullanmaya. Burada da giriş voltajını, şu voltajı değiştirdiğiniz zaman 0 ile 220 arasında değişken bir voltaj elde edersiniz. Mesela şöyle de bir şey yapılabilir. Diyelim ki elinizde bir tane trafo var. Bu trafo 220 girişli, diyelim ki 24 volt çıkışlı. 220 giren, 24 volt çıkan, kıyamadığınızda bir trafo var. Atıyorum 300 wattlık bir trafo diyelim biz buna. Volt amperlik diyelim, watt demeyelim. 300 volt amperlik bir trafonuz var. Fakat size 12 volt lazım. Ne yapacaksınız? Buraya bir tane, hemen girişine bir tane varyak koyarız. Varyağın çıkışını trafoya nötrle de şöyle ortak yapıp şuradan faz 220. Şu bağlantıyı yaptığımız zaman <clears throat> Yani varyağın çıkışını alıp 220'ye 24'lük bir trafoya bağladığımız zaman şu varyağı 0 ile 220 arasında değiştirdiğimiz zaman çıkışta 0 ile 24 arasında değişecektir. Varyak 220 çıkarttığında çıkış 24 olacak. Varyak 110 olunca, örnek veriyorum, çıkış 110 olacak. Yani hem izole oldunuz, hem elinizdeki trafoyu kullandınız, hem de ayarlı bir daha düşük voltaja olan ihtiyacınızı karşıladınız. Yani sürekli mesela Ar-Ge yaparken işte 36 volt lazım, 40 lazım, 5 lazım, 10 lazım, 4 lazım. Denemelerde sürekli başka trafolar bulmaya çalışmaktansa hani bir tane trafo koyup girişine bir tane atıyorum 500 wattlık veya bir ağzımız alışmış watt'a 500 volt amperlik veya bir kilovolt amperlik bir tane varyak koyduğunuz zaman çok güzel bir AC kaynağınız olacak. Hem de hiçbir şekilde sinüsü bozulmayan bir AC kaynağınız olacak. Bu da çok faydalı bir kullanım alanı. Sürekli kullandığım bir uygulama. Önemli konulardan bir tanesi de bu izole çıkışta güç. Şimdi en son şunu söylemiştim. Mesela 300 wattlık bir trafonuz var. 24 volt alıyorsunuz. 0 ile 24 arasında ayarlı bir voltaj alıyorsunuz dedik. Güç hesabına gelelim. 24 voltta örnek olarak verelim. 24 voltta 300 volt amperlik bir trafonunuz varsa en fazla ne kadar akım alabileceğinize bakalım ilk önce. Burada formülde değerleri yerine koyduğumuz zaman akım 300 bölü 300 wattsa 300 bölü 24, yani 12,5 amper alabiliyoruz anlamına geliyor. Şimdi çıkışta 12,5 alıyorsak bir de bunun giriş akımına bakmamız lazım. Yani burada varyan gücünü tespit edeceğiz. Ne kadar büyük bir varyağa ihtiyacımız olduğunu bulmaya çalışıyoruz şu anda. Onun için bu izole trafonun giriş akımını da bulacağız. 300 volt amperi bu sefer 220'ye böleceğiz.
O da 1.36 amper yapıyor. Yani şurası 1.36 amper. Bizim varyağımızın 1.36 amper veya işte ortalama konuşalım bunu, 1.5 amperlik bir akım vermesi bize yetiyor. 1.5 amperlik bir akım almamız için de 220 voltta 1.5 amper S eşittir volt çarpı akım, yani SP diyoruz. P, yani S ile P aynı şey, öyle görelim şimdilik. Yani volt amper görünür güç olduğu için yani kaynaklarda S diye geçer. Biz P de diyebiliriz. Yani güç, güç diyoruz kısaca. Burada yerine koyuyorum. 220 volt 1.5 amper dedik. Bu da eşittir 330 volt amper. Yani bizim varyağımızın 330 volt amper olması yeterli. Bu hesaplardan bunu anlıyoruz. Yani zaten baktığınız zaman 300 300, yani giriş gücünün çıkış gücüne eşit olması gibi bir durum söz konusu olduğu için 300 watt çıkış varsa 300 watt da giriş olacak şeklinde de yorumlayabilirdik bunu. Şimdi tabii 300 watt, 300 volt amperlik bir varyak söz konusu değil. Yani varyaklar genelde ve 200 volt amperlik varyak da var. Fakat varyaklar küçüldükçe fiyatları yükseldiği için yani 500 volt veya 1 kilovolt amperlik bir varyak kullanmanız böyle bir sistemde son derece faydalı olur, yardımcı olur size. Şimdi burada bir de test düzeni de hazırladım. İzole bir tane trafomuz var burada. 12 voltluk. Osiloskopla biz çıkış dalgasına bakacağız. 0 ile 12 arasında varyağımızla bir ayar yapacağız. Hemen o bağlantıları yapıyorum. Şu çıkış. Çıkışımıza bir tane ölçü aleti bağlayalım. Bir de osiloskop bağlayalım. Şu girişimiz. Enerjiyi açıyorum. Bağlantılarım tamam. AC 200 konumunda. Enerjiyi veriyorum. Şimdi ölçü aletinde görüyorsunuz şu anda 10.6. Çıkış voltajımı, giriş voltajımı düşürmüşüm. Giriş voltajımı da 220 yapıyorum. Şu anda görüyorsunuz 12 volt. Osiloskopumda niye göremedim? Gördüğünüz gibi şöyle kamerayı yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi 12.3 volt ve çıkışı değiştiriyorum. 0 ile 12 volt arasında istediğim değeri alıyorum. Hem de izole şekilde. Mesela 5 volt istiyorum. Hemen 5 volt ayarlıyorum bunu. Mesela şöyle kamera açısını ayarlayalım. 5 volt istedik. 5 volta getirdim, ayarladım. Çıkışı da görüyoruz. Çıkış voltajını da görüyoruz. İzole trafomuz var. 220 12. Varyağımız var burada. 220 giriş, 0 ile 220 arası çıkış ayarlı. Trafonun primerini değiştirerek sekonderde istediğim değeri alıyorum. Tekrar ediyorum, izole bir şekilde.